Ben bir dağ kavağıyım. Yel eser yapraklarım hışır hışır. Boran olur yağarım derdimle. Gözyaşlarım yağmurlara karışır. İnerim enginlere enginlere. Düşlerim derelerle yarışır. Mevsim mevsim devrilir yıllar. Çiçeksiz geçer hep baharlarım. Hüzünlerim hazan üstüne. Zamansız dökülür yapraklarım. Kara kış gibi hasretim içimde. Kabuk bağlamaz yaralarım. Ben bir dağ kavağıyım. Ayakta kalmak için kuzdayım. Kabuğum beyaz elbisem. Fark edildiğimin farkındayım. Maviliklerde aşkım bulut. İsterim uzatıp dallarımı sarılayım. Vursun oduncu baltasını. Kemirsin eşeği kabuklarımı. Benim mirasım köklerimde. Filiz verir yeniden doğarım. Maviliğimde bulut, bir de dağım. Tüm çocuklara mirasım.